Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oyunlar oynayacağız. Bir sürü oyun yükledim. Bunları o deneyeceğiz şimdi. Hiç denemedim. Bakalım bu oyun nasılmış. Ha, böyle miymiş? Nasıl oynanıyor? Böyle mi? Ha, tamam. Bilgisayarın üstünden kalkıp yakılmaz. Tebrikler, çok güzel oturdun. Ah, kafası kırıldı adamın ya. Tekrardan başlıyormuş demek ki kafası kırılınca. Yere falan düşünce. O yüzden dikkatli olalım biraz. Sandalyeye bas. Hop. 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 Ölü gibi ama adam kafası kırıldı. Hay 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 hay. Şunların üstüne bak kısım. Oo, çok rahat adam. Hayır. Ne güzel yattım gerçekten. Reklam. Tabii ki reklam vereceğini biliyorum. Hay hay hay. Oh, ne güzel yatıyor. Sen orada dur. Şaka şaka durma. Yatmak zorundasın. Ne güzel orada yatıyordun ama zorundasın. Acaba neden kalkıyorum? Uy, bilgisayar havayı uçurdun. Tebrik ediyorum seni. Kafa, ay kafası kırıldı adamın. Yazık oldu ya. Yazık oldu adama. Kafası kırıldı. Yeter yeter, daha kırılacak. Öldü. Reklam değil mi?
Tired of those old-fashioned dress-up games? Try Game of Sultans and have a novel experience.
Aa, atmış reklam. beş saniyede ne yapabiliyoruz? Mantıksız bence. Bilgisayar konuşmak istiyor musun? Bebeğim. O çok güzel oturmadım bana. O nasıl duruştu? Aynı şey duruş gibi. Hani şöyle duruyorlardı ya. Durun, durun, durun. Aa, ben bilmedim. Nereye gidiyorsun ben bilmeden? Aa bak öldü işte senin yüzünden. No thanks. Sonra göstereyim şimdi size. Az göster arkadaşlar. Sonra videoyu devam edeceğim. Durun. Hani şöyle eğilmiyorlar mıydı? Şöyle. Adam da öyle yaptı. Adam da öyle yaptı arkadaşlar.
Hayır düşme. Düşme sakın. Kafanı vurursan vücudu da sayılıyormuş. Burada ben bilmiyordum. Şuna sandalyeye düzgün binersen sevinirim. Neden? Neden? Ama neden? Neden ama? Neden düşüyorsun ondan? Sinirimi bozdu ya. Sinirlerim şu an titriyor. Eğer bu bölüm bir tane daha yapamazsam başka oyuna geçeceğim. Kafan kırıldı ya. <laughs> Ama hiçbir şey olmadı. Bak lütfen. Sana güveniyorum. Tebrikler. Boş ver, tekrardan bu son. Bilgisayar uçsana, arkaya düşme. Sadece bir kere zıplayacaksın oraya gelirken galiba. Aa çok iyi. İttiriyor bizi direkt. Geçtik. Geçtik sayılır. Kafası kırıldı gene adamın. Yazık oldu. Yazık oldu. O nasıl erkekti? Teşekkür. Kafası yerde kaldı adamın. Adamın kafası yerde kaldı ama. Tam başka oyuna geçiyoruz. Nerede? Bu oyunu oynayacağız. Hadi açıl. Aa. Ha, buradan atlıyor muyuz? Adamı it, ittim ilk önce. Aa, ben de düşüyorum. Adam da düşüyor. Ben de düşüyorum. Aa, hiçbir yeri kırılmıyor bu adamın. Ha. Aha, bacağı kırıldı. Bacağı çok kötü kırıldı ama. Bari şurayı da çarpak. Oy, çok kötü kırıldı dizimiz. Aa, öldük. Oy, kolumuz da kırıldı. Sıfır metreye kadar gelmeyi başardık. Aa, hastaneye <laughs> götürdüler bizi. Hayır. İstemiyorum. Tek yetmiş. Lütfen. Oy, ben bunu ilk tekleyeceğim. Oldu. Oy, ben derken bile öldüm. Ben de buraya mı atlayacağım? Ben de buraya atlayayım. Ne olacak? Şuraya çarparsak çok güzel olur. Lütfen buraya çarpalım. Teşekkür ederim de kolumu kırdınız. Ya burada kalmayayım, çok kötü olur. Neden? Ha, böyle itekleyebiliyormuşuz. Oy, kafası çok kötü kırıldı. İkiye ayrıldı. Uçacak mı bu? Süper kahramanım ben. Uçuyor bu vallahi. Wow. Çok kötü kırıldık ya. Hastane gel gel götür götür bizi. Zombi. Yok, giymeyeceğim. You lost it.
Git. Git. Git reklam. Ne ayıp bir reklamsın. Vurmayacağım ben sana. Ne oluyor? Bak kafana seni bir daha böyle oyun çıkartma. Yeter ama he. Ben böyle oyunları hiç sevmiyorum. Ama burada neden başladık? Daha yüksekte başladık herhalde. Wow. Hadi düş bakalım. Bıraktım kendiliğine. Neden? Bak bıraktım. Diyor şu an. Hiçbir yere çarpmıyor. Ne oldu? Hiçbir yerim kırılmış. Oha, bir sürü yerim kırılmamış. Ben görmüyorum. yirmi beş ver. Çok kötü yaptım zaten. Adam sen bir git. Ay kolum da kırıldı. Ha ben düşme, düş, düş, düşüyormuşum. Ha şuraya düşsem. Boeing olsa boeing. Aa, kardeşim tut beni. Aa, ne oluyor? Cristiano mu attım ben az önce? Hadi. Hadi. Ha, düşeceğim. Birisi kurtarabilir mi? Aa, düşüyorum. Hadi yere. Oh, kafa. Şöyle bir yapayım bari. Hayır düşmek istemiyorum. Hayır. Oh, kafam. Kafam. Kafam çok kötü kırılmış arkadaşlar. Tamam, diğer oyunumuza geçelim. Oyunumuz da bu. Allah'ım kafa kesiyor böyle. İnşallah çok kötü bir şey olmaz. Hadi açalım. Ya ben seni öldürmek istemiyorum. Ah canım gidiyormuş. İlerle, vur şuna. Ya ama ayıp bu, ayıp ya. İş patronu da böyle bir şey. Az önce biz camdan mı geçtik? Yoksa ben mi yanlış duydum? Hop. Direkt. Atamazsın. Hiçbir şey patronu. Anladın mı? Ay, at yüklenme. Şurada at yüklenmez. Yine ayıp geldi. Sen tutabilir misin? Sen ben. Al kötü. Al kötü de vereyim seni. Ayıp. Ayıp ayıp oyunlar neden yapıyorsunuz? Hiç anlamıyorum. Balık aldım.
Uy çok iyi. Bakayım. Uy çok güzel. Kafası kırılıyordu. Ah bayıldı adam. Bu da öyle. Bu şarkıyı çok seviyorum. Neyse. Şimdi şöyle bir kandırmadım mı atayım seni? Ha öldü. Şimdi şöyle yak, yaktım zaten. Ölmek zorundasın. You win. Sen kazandın. Komiksin. Continue. Vururum işte. Öldü. Tamam, bu yayınımız da bu kadar yeter. Oyunumuza geçelim. Konuşan ay altı altına koşan Tom. Altına koş Tom. Yap. Sesini kısalım biraz. Hadi hızlansana ya. Çok yavaşsın böyle Angelo. Angelo dedim bu arada Brawl Stars'taki. Yanlış dedim. Oradan geçilmez anladık kardeşim. Sanki biz görmüyoruz. Mantıklı bence benim dediğim. Zıplayıver. Şekilde. Zıplamayıver. Ali Ali Ali. Komiksin ha ya. Hadi bir tane tünele girek. Yok ben buradan geçmem. Yok.
Bu ne? Ne yapıyor dokuz tane topladım şey? Ben hiç anlamadım ya. Bu topladım şeyi. Aha, bir yere giriyoruz gene. Burası neresi acaba? Çok güzel. Zıpla tuşu değil mi? Evet. Oy. Çok güzel bu bölüm. Oy. Önce bu çok iyisin. Önce bu bölüm benim. Anne de önce de ben çıkayım. Ah be. Reklam isteyeceğim. Bu kadar yetmez. Şimdi geçmiyor saniye. yirmi sekiz saniye. Ara zaten. Hadi be. Ya bitti süre. Bunu atalım. Ali, Ali deme, Ali deme, Ali deme. Ali, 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 Ali. Geri dönüyor. Gene döneceğiz. Ay. Yok, kurtarmayacağım bu sefer, yeter. Reklam vereceğim. Arkadaşlar videomuzun son geldik. Dur şöyle yapayım bir de. Arkadaşlar bugün videomuzun durun ya da bir. Size bir şey göstereceğim. Nerede Doğu Galeri? Duracağım. Sen de açılmaya hazır. Yok, öyle bir oyun yüklemedim ben. Ne diyorsun? Ben bunu yüklemedim. Kendi kendine bir şeyler yüklüyor da bu. Arkadaşlar ben hiçbir şey yüklemiyorum. Bu arada videoyu kapatayım. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı, abone ol tuşu var şurada. Bildirimleri açmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.